Arkadaşlar hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Crow çıkana kadar arkadaşlar bu zehiri içeceğim. Bakalım Crow çıkacak mı? Eğer arkadaşlar Crow çıkarsa bu hesabı 10 like gelirse, 10 like gelirse arkadaşlar bu hesabı sizlerden bir kişiye vereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesapta 16 tane karakteri var arkadaşlar. Süper Enderler, Enderler, bir de diğer 2500 kupaya kadar kupa yolu savaşçıları var. Evet arkadaşlar bakalım Crow çıkacak mı? Eğer Crow çıkarsa hesabı birine vereceğim. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi taş alacağım. Evet taş. Evet zehrimi de içeyim ben. Evet arkadaşlar hadi sandık açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar az önce sandık açtım. Mega kutudan bir tane açtım ve Crow çıktı. İnanılmaz, 2500 kupada Crow çıktı arkadaşlar. 10 like gelirse bu hesabı birine vereceğim. Çünkü kullanmıyorum arkadaşlar. Benim kendi ana hesabımı kullanıyorum. Şu var ya, bu benim gerçek hesabım. Evet arkadaşlar 10 like gelirse bu hesabı çekilişle birine vereceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Zehrimin hepsini içeyim.